Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber bakın. Brawl Stars çektim, Fetih Kule çektim. Hepsinde mobilite gitti, oyun kastı, çöktü, oyundan attı. O yüzden yine bunu oynuyoruz. 20 dakikalık bundan yine çekerim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayınız. Lütfen abone, like atınız. Şuraya bir şarjımızı takalım. Tamam, baş şarjımızı. Şarj olmuyor. Şarj olmuyor. Şarj olmuyor. Neyse, devam edelim. Şöyle bunu bir bakıyoruz. Tamam mı? Bunu da vur. Vur. Direkt böyle hiç beklemeden. Tamam, şarjı takalım. Kabloyu takalım. Hı. Oluyor mu? Oluyor, tamam. Sen hayırdır? Sen kim artistlik yapıyorsun? Hayırdır oğlum sen? Hap şu. Bitti yani, bu kadar basit bir şeydi. Arkadaşlar yine diyeyim, videoya abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen olun. Şuradan. Hı. Hop. Ona da can gitti. Hoppa. Bir tane daha şuradan zehir ver, zehir. Zehir ver. Hap şu. Bitti yani. Basit abi. Basit. Basit abi. Çok basit. Evet. Şimdi biz bu kupaya gelince ben bırakırım. 20 dakika zaten o zamana kadar olur. Devam edelim. O kupayı da alacağız. Son kupayı da alacağız. Biliyorsunuz öbür videoda gösterdim. Dedim ki arkadaşlar bu bitti mi? Mesela kedi bitti mi? Yani fare bitti mi? Kedi neydi? Kaplumbağa. Kaplumbağa bitti mi? Köpek. Öyle. Köpek bitti mi? Tavşan. Öyle. Kadar. Allah'ım Hapşı. Nasıl vurdum? Çat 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 hep kafamı sıkıştırdım. Çat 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 çat. Olmayanlar arıyordum hepsini çat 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 çat. Allah'ım seni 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 seni. Muhammed bu videoya abone ol. Muhammed diye bir kuzenim var. Dedi abone olacağım. Olmazsa seni. Allah'ım seni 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 seni. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız. Şuradan bunu da vuralım. Abi şu. 30 27 gitti. Hoppa. Şöyle cam bas. Tamam. Geldi.
Aha bu neyse bunu deniyoruz. Hadi ne? Bu neymiş lan? Bir koydum. Baktım. Yerde. Ölmüş. Arkadaşlar ben bunları 4'e kadar atmam lazım. Ben bu oyunu bitiririm bu arada bugün ha. Bir şey bitiririz her türlü. Bitiriyor ya. Bak ya. Allah. Seni seni ula. 3 dakika oldu videomuz. Zaten çarptırmasan şaşırırım. Abi şu yüzü maskesi var ya, maskesi çok güzel. Yapıyor. Berat özledim be. Berat'a çekmiş bu da. Yapıyor. Yani köpek ya Berat. <laughs> Ya. Berat'ın video izlese beni dövecek. Evet 23. Azıcık sesini açsam mı? Bir dakika. Medya azıcık aç. Ama azıcık dursun sesi arkadaşlar. Ya da yok boşver. Çok kötü sesi var. Şey dursun ama. Yani arkadaşlar videoya abone olmayı diyorum. Like atmayı unutmayın. Bunun ben acele bir sesini kısayım. Sıfırlı. Allah aşkına. Kapat ha. La lap dedim yanlışlıkla. Hayır ya. Arkadaşlar özür dilerim. Bu yere geçtik mi son kupalı yere geçiyoruz arkadaşlar. Bir tane anne çay doldurabilirim. Ya. <laughs> Tipi çok güzel yalnız sonuncunun ha. Evet. Şuradan böyle bir tane atlat. Hapş yap. Vurduk. Güzel. Tamam. Değiştir. Hatta dur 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 dur. Sana şunu bir ver. Şunu da ver. Ben kendime bir cam basayım. Hop sen bir öl. Tamam. Hapş yaptık. 170 80 vurdu. 129'da zehir vurdu. O da bana 212 vurdu. Şu tepe şeyler var ya, kemiğin içindekiler öyle güzelmiş ki bak onları beğendim. Acaba farede neler var la? Hangi deneyalar var?
Bir kere şu aldım denesem. Yoksa denemesem. Yoksa şuradan bakıyorum abi. Onu istemedim ben ya. Ben şimdi takacağım abi. Bir şey olacağı yok. Canımız azalıyor mu? 93. Anladın mı? Böyle bir yapıyor. <laughs> İşte bu kafalı şey var ya. Bunu şey yapacağız. Buna dönüşeceğiz. Sen geldi. Ne? Şeydi ya. Neydi? Zıplayan neydi lan? Kanguru lan. Kanguruymuş. Kanguruyla savaşıyoruz. Kanguru şey olur mu yok? Hayvan olur mu? Savaşacak. Bir de biz
Kangurular boksör.
nasıl kangurular baksana. Oo, sana çekmiş. Ben bir zehir üstünde hemen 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 hemen. Yapıyor ya. Bak şimdi. Selamünaleyküm. Sen bana vurmuştun. Güle güle. <clears throat> Devam edelim. Oyunumuza devam edelim. Hiç kesinti yok. Durmak yok. Durmak yok abi. Patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara falan. Uçuyor yıldızlara müfezer falan. Harmanın. Çarşafın. Evet. Poşet sesi. Ne? Ne? Tamam. Anne. Gel bir şey diyeyim. Gel bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Kulağına bir şey diyeceğim, gel. Çekiyorum. Bir şey olacağı yok. Gel. Gel. Kulağına bir şey diyeceğim. Gel. Ha. Gel. Şey diyorum. Anladın mı?
Önce
Anne yap. Anne lütfen. İkinci işim olacak. Hapşu. Evet. Böyle bir vurdum. 9 dakika oldu video. Oyalandık, oyalandık, oyalandık. Hapşu hapşu. Hapşu hapşu. Bitti yani. O kadar basit bir şey. Tamam. Devam edelim. Oy, dondurmaya bak.
Arkadaşlar topum düştü. Ben bir böyle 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 psiu, böyle böyle psiu. Uy, kafaya bak. Yaylı kafa. Hii. Kötü. Uy. Bombalamazsın, o benim insan. Şuna bas. Tamam, 100 vur. <laughs> Güzel vur. Tamam, öldürdük, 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 öldürdük. Değil mi? Öldürdük yani. O 10 dakika oldu ikinci şey yapışımız. Hapsi. Oha. 200, 200, 200, 400 vurdu. Kaç etti? 600. 200, 200, 200. Değil mi? Küsuratıyla 800. 1000, 1200 vurduk. Nasıl bir tiptir Allah. Allah nasıl bir tiptir Allah Allah nasıl bir tiptir Allah. Nasıl bir tiptir? Ama bu oyna. Pro oyna. 97, 97, 102 vurduk. Tamam. Boss değil mi? Bir bitiremedik. 10 dakika oldu, bir bitiremedik şunu ya. Ölsene kardeşim. Ya bizi mi öldürelim ha? Ne diyorsun sen ha? 60 can yana gitti ona. Şuradan ben kendime böyle şu kalkan. Sonra şöyle bir şöyle şey. Ben kendime böyle bir can. Sonra cumamı şunu bir part diye bas. Has. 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 Uy. Vurdum. 64. Öldü. Öldü, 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 öldü. Şok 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 yaparım. Hepinizi var ya. Öldürürüm oğlum. Ha, boss'a geldik. Ama Allah yine. Bunu da yenilebiliriz. Oy. Şunun güzelliğine bak. Bak bu da çok güzel karakter ha. Nerede dövüşüyoruz la burada? Timsah no yazıyor. Burada next 14 km yazıyor. Şimdi sana şöyle bir uğurlama işareti yapayım mı?
Güle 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 gül güle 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 gül. Ben ne kadar konuştum. Devam edelim. Evet. Arkadaşlar neyse sonra oynarız bunu da. Öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.